Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Brawl Stars'ta en son yirmi birinci bölümde kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ee, kanalıma abone olup bu güzel videoyu like atıp ee, yaptığım videolardan da haberdar olmak için ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Çok hızlı konuştum. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılmak istiyorsanız Memo'nun kedisi yazıp e, chatimize katılıp gücümüzü gösterelim. Yani şu anda on üyemiz var. Ee, sizi de bekliyorum. Grubumuza, chatimize katılın. Ee, bu arada beni Instagram'dan takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Instagram'ım Mehmet Akif Ayhan yazınca çıkar. Hadi o zaman hemen videoya geçelim. Yani maça. Aynen. Daryl. Allah. En son ben bu Daryl'ı çıkartmıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hesapta iyi. En son çıkan karakter Daryl şu anda. Allah. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamamdır, seni aldık. Seni de şöyle alalım Nita'nın ayısı. Şu mesela bak, şunu bir ayarlayamadılar. Mesela atıyorum Jessie'yi öldürdüm. Talet'i kaldı. Ve Talet'i beni öldürdü. O olmasın işte. Mesela Nita öldü az önce. Ayısı kaldı. O olmasın. Penny öldü. Onun da Talet'i kaldı filan. Şuraya hemen kaçayım. Daryl'la oynamayı seviyorum. Hiç oynamıyorum. O yüzden biraz düşüklükte. Hop. Ben şuraya bir pusacağım. Yok yok yok. Yılan olmayalım. Burada bir yılan var. Sen bir yılansın. Oh oh. Onu ben alacağım. Sen şu anda ayıp ediyorsun. Ayıp ettiğinin farkında mısın? Oh yeah. Şuradaki kutuyu da hemen alayım. Bu arada iyi sıkıştırdım. Rosa'yı iyi sıkıştırdık orada. Şu çalıdasın biliyorum. Ve sana yenilmeyeceğim. Bunu da sen bil. Bum. Nasıl ölmedin lan? Lan. Dur dur seni. Şu kutuyu alıp öldüreceğim. Keyfimin kahyası mısın? Şu kutuyu alıp öldüreceğim seni. Çok pis canım çekti. Daha güçlü olayım. Sen orada acı çeke çeke öleceksin. Ha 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 ha. Ben öldürdüm olsun. İşte bu.
Kalan jeton arttırıcımız da var. Yoksa işimiz uzun. Hop. Bu arada sıradaki kupa ödülüm ne? Bu arada arkadaşlar ben farkında değilim. Size söylemeyi unuttum galiba. dört bin kupa olup tiki açtım. Yani fark etmeyenler olabilir ya da fark edip neden bize söylemedin falan diyenler olabilir. Unutmuşum arkadaşlar, dalgınlık ve tiki aldım. Yani haberiniz olsun. Tiki aldım yani. Sıradaki hedefimiz altı bin kupada sekiz bit. sekiz biti de severim, en sevdiğim karakterlerden birisidir. Tabi Leon'dan sonra en sevdiğim karakter sekiz bit. Leon'dan sonra. Leon'u çok severim. Hop. Hop. Hemen. Direkt easy bir şekilde iki küp aldık. İki küp. Hop. Hadi be. Bum. İki küpümüzü alıyoruz. Ve şu küpü de bir sorun çıkmazsa almayı düşünüyorum. Aha, şurada bir Brock var. Brock, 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 Brock. Brock. Hayır, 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 hayır. Dur, dur, canın dolsun, göreceksin sen. Öf be. Altıncı oldum ya. O, onu oraya atınca o kadar uzak menzili yok ki onun. Var mı yoksa? O kadar uzun, uzun menzili yok onun diye biliyorum. O zaman ben de Jesse olurum abi. Hop. Bu arada arkadaşlar benim hesabımı e, amacı e, hep bütün karakterlerimi altıncı seviye yapmaktı ama ondan vazgeçtim. Artık rastgele yapıyorum. Jesse mesela yedinci seviye. Seni şimdi bir Allah Allahu Ekber. Canım bir yenilensin. Tamam. Easy bir şekilde. İki küp aldık. Hepsi de Penny sayesinde. Şuradaki küpü de alacağım. Hop, onu ben alacağım sekiz bitçim. Çok üzgünüm. Hayır. Hayır. Dynamite geliyor ya. Tamam, o gelmiyor, orada durdu. Hop. Gel buraya. Sen beni öldüreceksin ya. Küplerin hepsini aldın, sen beni öldürürsün. Şimdi şuradan ufak ufak tüyelim. Belki burada küçük küçük kutular vardır. Yokmuş ama. Üç tane alabildim sadece.
Abicim daha beş kişi var. Ve hepsi de birbirinden güçlü. Ne yapacağım ben? Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Allah'ım ya Rabbim. Kaçacağım kaçacağım. Allah'ım öldüm ya. Yani boşu boşuna kendimi öldürüyorum, sıkıştırıyorum ama boş verin, zaten dördüncü olduk. Nereden baksan eksi yemeyecektik zaten. Önemli olan eksi yememek. Bu büyük kutu muydu, savaş kutusu muydu? Bakayım, inşallah büyüktür. Büyükmüş, oh be. beş bin olsam bile mega kutu var ha. Var ya beş yüz, beş bin olunca beş yüz diyorum pardon. beş bin olunca mega kutudan bir şey çıkmayacak. Çünkü Supercell bana kinli arkadaşlar. Hiçbir şey çıkarmıyor bana, biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, ben bir gün paraya kıydım. altmış taşa indirimde altmış taşa mega kutu aldım, ondan bile bir şey çıkmadı. Ve bu beni gerçekten çok üzdü. Brawl Pass'ta şu ana kadar bu sene hiçbir şey çıkaramadım. Yani bu gün. Bu Brawl Pass işte. Bu Brawl sezon. Hop. Abi Colonel Ruffs çok iyi ya. Hop bum. Ben Colonel Ruffs'ı yani söyleyemedim. Anladınız siz. Yani yeni gelen karakteri denemedim hiç. Nasıl bir şey vuruyor bilmiyorum ama maçlarda takım arkadaşım çok oldu. O yüzden nasıl atış ettiğini biliyorum. Ultisini de biliyorum. Ama hiç denemedim acaba. Yani güzel vuruyor bence. Hop. Şurada bir Shelly var. Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Hop. Şunu alacağım ben. Şurada kutular gördüm. Allah aşkına bir gidin ya. Biz de salalım. Hop. Şu yiyecek gibi halletsem. Allah'ım ya. Bayram bir sen eksiktin biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Şunu bir alabilir miyim ben Allah? Uf, alamam alamam alamam. Bunu alamam çünkü o çok gıcık. Arkadaşlar. Şu Jack'i alabilirim belki. Bir ihtimal alabilirim şu Jack'i. Yok, beni de döver o. Ha. Ya vuramıyorum, bir git Byron ya. Harbiden çok gıcık şey ya. Çok gıcık bir şeysin. Öf, sıkıştım gene ya. Sıkıştım gene ya. Of Byron çok gıcıksın ya. Yemin ediyorum var ya tam gıcık ya. Hiç sinirlenmeyeceğim. Artı iki yedik ya. Sinirlenmeye gerek yok. Hop mamamın çedesi. Bir saniye arkadaşlar. İyi, Frank de tutmadı. Ben Edgar olacağım. Ne zamandır Edgar oynamıyorum. Ne zamandır oynamıyorum. Bir değişiklik olsun.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. İşte bu. Edgar'la oynamayı özlemişim ha. Hemen anında hop atlıyor. Bum. Tamamdır. Anında üç kutu aldım. Yani Nita'yı da kutudan sayarsak. Hop. Allah. Şurayı ben bir döveyim komple. Allah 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 Allah. Hop hemen. Uf, çok güzel aldım be. Biraz sessiz olabilmişim, olabilirim arkadaşlar. Konsantre olmaya çalışıyorum. Hop. Gel buraya. Ya gelsene oraya ya. Niye kaçıyorsun? İşte bu. İşte bu be. Edgar. Bir numarasın. Bir numaradan sensin, ben değilim. Allah'ım doksan bir. Büyük kutudan bir şey çıkar hadi be. İnşallah çıkar. Allah'ım çok istiyorum. Neyse. Gene bir tane daha oynayalım. Son iki tur üç tur falan olsun arkadaşlar. Çünkü on bir dakika olmuş video. Allah'ım hadi. Allah'ım hadi. Oh, seni öldürmek zorunda kalacağım. Hop, ver şunu bana. Heh. Direkt iki kutu aldım. İki küp. İki enerji. Ne diyor ona? Bazıları yük diyor. Bazıları küp diyor. Bazıları enerji diyor. Bazıları da kutu diyor. Gel buraya bakalım. Edgar. Adamsın. Hop. Ben bunu ilk gördüğümde kız sanmıştım. Erkekmiş. Bum bum bum. Bam bam. Şu Jacky bana büyük bela oldu, oldu bile. Bu mu oldu yoksa? Aynen Jacky olmuş. Hayda bire. İşte bu havada bitirdim bak. yirmi jeton. İşte bu.
Bir elmas iki olduk. Allah'ım ne olur be. Allah'ım ne olur, Allah'ım çıkmadı. Ama işte bu. Bonus çıktı arkadaşlar, bonus çıktı. Bonus çıktı ama bilmiyorum. Üzüldüm doğrusu. Neyse. Bu son iki turumuz olsun arkadaşlar. Son iki tur. Hop. Hop hemen. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Dur, çözdüm olayı, tamam. Donduracaktım videoyu bir tane olay için. Ama oldu, tamam. Hop. Hemen hemen hemen. Şuradan bir tane daha alacağım. Hop. Aa, şurada bir Piper var. Hayır, vurma. Terbiyesiz misin acaba? Terbiyesizlik yapma sakın. Lan gel buraya. Hop, işte bu. Ultimin dolmasını bekliyordum, yoksa seni öldürürdüm. Hop. Hemen. Başka nerede bir şey var? Hop. Bakalım bakalım bakalım. Ultim doldu. Ultim şimdi arkadaşlar. Hop. Ulan orada bir adam var zannettim. Bir orada şey oluyordu da. Of. Bir saat daha bekleyeceğim. Kesin burada biri var. Burada biri var. Dedim. Hop. Aha. Kaldık baş başa. Kaldık baş başa. Kaçamazsın. Canın azalınca kaçmak yok. Özellikle Edgar'dan. Hop. Hemen bir numara olduk gene. Bir numara oldum. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun bari video. Son, son tur diyecektim ama neyse, bu kadar olsun bari video. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan bu videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan Mehmet Akif Ayhan yazarak bulabilirsiniz. Ve ayrıca Brawl Stars'ın Memo'nun çetesine katılmak isterseniz eh, Memo'nun Memo'nun çetesi yazıp, yani Memo'nun şey birleşik çetesi ayrı. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.